Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Bugün anketini de yapmıştım. Birçok arkadaş da yorumlar kısmında yazmıştı. Abi Whiteout Survivor ve o tarz videoları, dikey oyun formatındaki videoları sen de dikey çek. Kenarda sen olduğun zaman oyun ortada kalıyor. Birçok şey göremiyoruz gibisinden birçok yorum gelmişti. Ben de size özel onu isteyen arkadaşları da kırmamak adına ada videosunu dikey olarak çekeceğim. Bakalım geri dönüşler güzel olursa Whiteout Survivor videolarını dikey olarak devam ederim. Abi eski formatta devam ettirirseniz o formatta da devam ederim. Ben size uyarım abi. <laughs> Şimdi ada etkinliği bugün açıldı. Etkinlik demeyeyim de ada sistemi bugün açıldı. Yani yepyeni bir dünya, yepyeni bir oyun diyebilirim adayla alakalı. Oldukça güzel bonuslar veren çok geliştirme yapabileceğiz. Yani bizim 1-2 yılımız daha alacak gibi gözüküyor bu ada olayı. Yapacağız abi. Adanın asıl olayı fırın olduğu gibi burada hayat ağacı var. Hayat ağacı dizisini izleyenler yorum kısmına yazsın. Şimdi bu hayat ağacını hem geliştirebiliyoruz. Yükseltmek için bizden şundan istiyor. Bunu anlatırım birazdan. Bir de şundan istiyor. Onu da almak için şu zımbırtı var ya, şu yaşam özü diyor ya. Onu da almak için hem hayat ağacına tıklayıp topla diyebilirsiniz. Hem de oduncularımız çalışıyor sürekli. Oduncular odun biriktiriyor. Oradan da toplayabilirsiniz gençler. Burada her şey Whiteout Survival haritasındaki gibi değil. İstediğiniz yapıyı istediğiniz yere taşıyabiliyorsunuz dostlar. Şu şekilde. Yani şey gibi, Clash of Clans gibi oynadığım oyunlardan onu hatırladım ben şimdi. Geliştirmede yaptıkça şöyle göstereyim. Yaşam özüyle aldığınız şeyleri, geliştirme binalarını, mesela şunu tıkladığında 50 tane hayat ağacını basma zımbırtısından veriyor. İsmini okuyamıyorum. Neyse bu. <laughs> Şöyle onu geri alayım ben, şöyle göstereyim. Bir tane al abi. Marketten bunu aldık. Şu şekilde geldi. Şimdi neymiş bu? Stok zart tut diyor. Şuraya koydum. Dekorasyonmuş. Kargo yığını. Şimdi bunu koyduğum için 50 puan daha bundan arttı. Şundan. Yani bundan toplamak için şey diyor, yükselt diyor. İstesen Şafak Adası'ndaki bir dekorasyonu geliştir. Ya da yerleştir. Yani şuradan dediğim gibi, az önce söylediğim gibi bir ekipman alıp mağazadan yerleştirebilirsiniz. Burada ağaçlar var. Temel işte su var. Bunlar tamamen dekorasyon. Sınırlı dediği de şu anda herhangi bir şey yok gençler. Şunlar bizim bonuslarımız. Tedavi hızını artı %30, birlik kapasitesini 1000 tane arttırmış. Az önce şu yaptığım geliştirmelerden sonra. Birinci gün şarap verdi. İkinci gün bize şey verecek. 2000 tane yaşam özü verecek. Üçüncü gün susadım çeşmeye varmaz olaydın gelecek. Dördüncü gün neymiş abi? Limit. Tip limiti aktif. 1. 500 tane bundan veriyor. Nişancı saldırısını %0.5 artıran bu binayı verecek. O binalar baya güzel gençler.
Şuradan göstereyim ben bonuslarını. Mesela şu bina piyade savunmasına artı 10 veriyormuş. Birlik saldırısına artı 10 veriyor. Yani şey gibi tıpkı araştırma merkezi gibi ama binayı kurar kurmaz geliyor bu. Buna da basmak için işte 10.000 tane zımbırtı istiyor şundan. Bu ne veriyormuş? Birlik savunması, mızrakçı savunması, nişancı saldırısı, nişancı savunması. Gençler gözüküyor değil mi? Gözüküyor ya, ben evlatlık gibi en köşede küçücük kalmışım böyle <laughs> şeyde, kamerada.
Tipiniz kimse.
Piyade saldırısı, mızrakçı saldırısı. Yani baya güzel. Şu sarı epik olanlar 10 numara. Piyade saldırısı 2.5. Ya büyük ihtimal bunları geliştirip mesela şunu geliştirip sonra şunu geliştirip bir üst kademeye atlatacağız büyük ihtimal. Ya da ağacı geliştirdikten sonra işte 20. seviyeden sonra epikler açılacak gibi bir şey olacak. Büyük ihtimalle de. Bakalım abi tek tek. Sıcak sera. Piyade savunması 2.5. Birlik saldırısı. Yani herhangi bir şey göremedim ben. İnşaatçı hızı. İşimizi görmez. En azından benim için. Tedavi hızı olabilir. Kaynak toplama olabilir. Demir toplama. İnşaatçı hızı. Av intikal. Araştırma hızı. Bunlar dekorasyon olarak gidiyor. Ben şey göremedim ya. Onu ilk videoda bakarken biraz böyle olmuştuk biz. Kaynak toplayacağız. İşte inşallah ateş kristali toplayabiliriz gibisinden. Belki ileride gelir mi tam emin değilim. Bunlar her biri şu şekilde şey veriyor abi. Oduncu kampını sürekli olarak mesela bunlar odun kestikçe ileri doğru gidiyor. Adayı şöyle göstereyim biraz. Yani şuralar daha kapalı. Yavaş yavaş kestikçe bu tarafa doğru ada açılacak. Şu odun toplama yerini odunculara yakın tutun. Neden derseniz uzakta olursa mesela şurada olursa yol olmadığı için oduncular duruyor. Yani herhangi bir odunu bırakamadıkları için. Hayat ağacı seviyesini 3 yap diyor. İşte 100 tane daha zımbırttan istiyormuş. 100 tane bulursak tedavi hızını, yaşam hızı, saatlik üretimi 30 tane artacakmış. Birlik kapasitesi artı iyi ya. Birlik kapasitesi ya. Ben karargahı toplayacaktım. Yani yükseltecektim. Artık gerek kalmadı gibi bir şey oldu. Detaylarda ne diyor abi? 3. seviyede tedavi hızı, 4. seviyede birlik savunması, 5. seviyede tedavi hızı, birlik saldırısı, tedavi hızı, birlik kapasitesi 3000, birlik sağlığı, birlik öldürücülüğü. 10 seviyeye kadar çıkıyormuş. İyi. Bunlar evler. Şuraya bir tane ağaç dikmiştim ben. Geliştirmeleri de şu şekilde gençler. Onu da isterseniz göstereyim. Şu 200 tane elmas ne oluyormuş?
Şöyle. Size göstermelik elmasımı da harcayayım biraz. Tamam. Ya su olayı da bu. Daha ada büyüdükçe hayat ağacını da taşıyabiliyoruz zaten. Şu şekilde. Ada büyüdükçe onu ortaya getiririz. Böyle çevresinde güzel bir mekan yaparız. İki tarafı sulu, böyle ağaçlı maaşlı. On numara olur abi. Gençler siz ne düşünüyorsunuz? Ada olayı umduğunuz gibi mi çıktı? Umduğunuzdan daha iyi mi veya daha kötü mü çıktı? Bunu yorumlar kısmında belirtin lütfen. Ama şeyi kesinlikle yorumlar kısmına yazın. Abi dikey format daha güzelmiş. Yani benden video izlemek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Benim abonelerim için söylüyorum. Sonrası için. Dikey formatta çek abi daha güzel. Bu sistem daha güzelmiş. Daha net gözüküyor derseniz bu şekilde devam edeceğim. Onu belirtin lütfen. Başka adada bakabileceğimiz ne var abi? Bunlar günlük görevler. Bunlar işte şey şafak bölümü. Gün geçtikçe bu şeyleri veriyor. Şurada ne var? Bu bonuslarımız. Sırayla bakıyorum işte ödüller. Abi ne ara 950 yaptın ya. Muhammed sen ne ara 900? <laughs> Allah Allah. 500 dedi. Ha şu. Ev puanı. Şu ne? Bir de şey var, onu bulamadım. Paylaşıyorsunuz. Adanızı diğer ittifaktaki arkadaşlar görebiliyor. Onu nasıl yapılıyor onu tam emin değilim abi. Mektup kısmı diğer tarafla alakalı. Temel bitkiler. Mesela ben bir tane bitki koysam şey artıyor mu? Mesela şuraya koyalım abi şöyle. Konmuyor mu buraya? Tamam şuraya koydum şöyle. Artıyor mu artmıyor? Yok. Normal bitkileri arttırmıyor. Sadece marketten aldıklarımız, yaşam özüyle aldıklarımız artırıyor. Bu neymiş? Basit ocak. Şehir reklam panosu. Ver abi. Ya bunları yaşam özünü biriktirip satın alacaksınız bunları. Yavaş yavaş geliştirerekten şöyle. Şöyle. Panoyu da buraya asalım. Şuraya asalım şöyle. Evlerin önünde olsun. <laughs> Tamam 550 oldu. Bir tane daha şey yaparsam buradan bir rapor paylaştı bizimkiler. Oo, Kiss Reis öttürmüş abi. Üf. Karşı taraf da sağlanmış. Always. Hazır açmışken raporlara da bakalım. <laughs> Norah. Norah güzel vurmuş ya. Oo. Wayne. Wayne zaten silmiş abi. Saldıran karşı taraf mıymış? He, saldıran karşı tarafmış. Kiss Reis savunmacıymış.
Helioslar Melioslar. Oğlum sen <laughs> manyak ne? Gelinde saldırdın ona. Bunların yanından geçerken ölürüm ben. <laughs> Abi biz bir dekorasyon da alabilirsek alalım. Ama 174 diyor. Şunlar 3. seviyede açılıyormuş. Şarap verdi bana da şarapçı bir işe yaramıyor ya. Sandalye, masa, zırt turt. Aralara böyle küçük şeyleri serpiştirmişler, hazineler. Oduncular ilerledikçe onları buluyor. Fırın seviyesi arttıkça oduncu sayısını da arttırabiliyorsunuz dostlar. Odun büyük öneme sahip burada. Bakalım. 200 oldu. Bunlar ne birikmişmiş? Ya herhangi bir paralı bir şey göremedim ben. Bizlik bir etkinlik abi. En azından parasız gibi duruyor. İleride şu yaşam üzerine zartları zurtları satarlar mı? Emin değilim. Geri dönüşüm mağazası diyor. Geri alınabilecek dekorasyon yok. İstenmeyen dekorasyonlar burada saklanıyormuş. Ne diyor? Bu alan sisle kaplı. Oğlum alana basmayayım ki şuna basayım. Bir dekorasyonun refah bonusu Şafak Adası'na yerleştirildiğinde yalnızca ada refahına faydalı olacaktır. Bonus tür limitinden etkilenecektir. O ne demekse. Ama yani köyünüzü etkiliyor buradaki bonuslar. Böyle bir yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü benim birlik kapasitem 129 bindi. 130 bine çıkmış. 1000 tane daha geldiği için. Tamam, adamız bu tarafa doğru genişliyor. Genişledikçe buradan biz de genişleyip gideceğiz. Şuradan ben bir yol yaparım. Yapayım hatta. Yol yaptı. Köprü yaptı. Al bakalım. Al. Al. Gençlere yolunu yapalım abi. Oraya gitme. Oralara ev yaparız. Şu ağaç pek olmadı burada da. Şu. Şöyle alalım abi. Heh. Mesela bunu istenmeyen yere mi atıyoruz acaba? Bakalım. Olayımız şu ağaç abi. Yavaşça onları da ben gün içinde biriktiririm. Hallederiz. Gençler umarım beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirim çanını açmayı ve adayla alakalı bir de bu video formatıyla alakalı yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bir sonraki Whiteout Survival videolarımızda görüşmek üzere. Adayla ilgili bildiğiniz daha iyi ipuçları varsa ben biraz yani işten geç geldiğim için canlı yayın açtım. Canlı yayından sonra anca bakabildim buna. Tam triggerlarını öğrenemedim. Siz yine de yorum kısmına yazarsanız ipuçlarını. Görüşürüz.